Evet, şimdi de sıra Temporal Table'ın çalışma mekanizmasını pratikte, yani uygulamada ele almaya geldi. Öncelikle ders kayıtları ve ders kayıtları log tablolarını select sorgusuyla bu şekilde taradığımızda görülmektedir ki ders kayıtları, yani fiziksel tablomuzda verilerimiz mevcut ama history tablosunda herhangi bir log bulunmamaktadır. Şimdi varsayalım ki ee, biz biliyoruz ki aslında ders kayıtları tablosuna veri ilk eklendiği zaman verinin eklenme tarihini start date'e yazacaktır. Ardından end date kolonuna da datetime iki tipinin alabileceği en son değeri buraya yazacaktır. Ama biz bu tablomuzu oluştururken hatırlarsanız önceki dersimizde ilgili tabloyu oluşturur oluşturmaz ardından üzerine verileri ekledik. Ve bu işlemi yaptıktan sonra tabloyu temporal table haline getirdiğimiz için buradaki veriler bizim varsayılan verilerimizdir. Ama çok da önemli değil. Ee, varsayalım buradaki verilerimiz bu tarihte oluşturuldu. Çok önemli değil. Şimdi örneğin ders I D'si bir olan veri üzerinde şu işlemi yaptığım zaman execute diyorum ve gene gelip buradaki e, sorgularımı çalıştırıyorum. Şimdi dikkat ederseniz yapmış olduğum işlem history tablosunda loglandı. Dikkat ederseniz şurada update'te ne yaptık? Biz ders I D'si bir olanın ders kolonunu matematik iki olarak değiştirdik. He, gelmedim. Baktım buraya. Evet, matematik iki olarak değiştirilmiş. History tabloma bakıyorum. Diyor ki ders I D'si bir olan kolonun e, verinin, satırın önceki değeri matematikti. Ben şimdi şuraya baktığım zaman şunu görebiliyorum arkadaşlar. Demek ki bir I D'sine sahip ders matematikken matematik iki olmuş. Yani raporlama mantığı bu şekilde çalışmakta. Ve dikkat ederseniz önceki start date değeri history tablosundaki start date değerine gelmiş. Ve dikkat ederseniz end date kolonunda ee, o anda yapmış olduğum güncelleştirmenin o anki tarihini buraya yazmıştır. Biz ne yaptık? Bu birinci güncelleştirmeydi. Şimdi aynı uygulamayı, daha doğrusu aynı ee, satırla veriyle ilgili ikinci güncelleştirmeyi yaptığımız zaman şöyle bakalım. Dikkat ederseniz bu sefer yapacağı işlem gene bir I D'sinde önceki kaydın önceki değeri almış, loglamış. Ardından ne yapıyor? Bu sefer bir önceki, yani bu I D'ye sahip bir önceki history tablosundaki değeri alıyor. O değerin end date'ini yeni loglama satırındaki start date'e getiriyor. Ve yeni logun end date'ine de o anki güncellemenin tarihini buraya yerleştiriyor. Mantık birazcık zor olabilir ama e, ya da ben anlatamıyor olabilirim ama aslında basit bir mantık. Ve birinci güncellemeden sonraki tüm güncelleştirmelerde bu mantıkla devam ediyor.
Diğerlerine bakalım. Örneğin şu iki komutu çalıştırayım. Dikkat ederseniz kimya iki ve kimya üç, yani üç I D'sine sahip olan e, satırımızda iki tane güncelleştirme aynı anda yapılacaktır. Çalıştırıyorum. Sorgularımı çalıştırıyorum. Dikkat ederseniz bakın birinci güncelleştirme için görüldüğü üzere ilgili start date'deki değeri alıyor. Ardından end date'de de o anki çalışma tarihini yazıyor. İkincisine ise bir önceki end date'deki start date'e geliyor. End date'de ise o anki tarihi getiriyor. Dikkat ederseniz her iki çalışmada da start date kolonlarındaki değerler o anda yapılan işlemin, sonuncu işlemin yapılma tarihini de burada fiziksel tabloda güncelliyor. Yani bu bize bir periyodik e, zamansal takip tanıdığı için e, bu güncelleştirmeyi de yapmak zorunda. Ve bu şekilde diğerlerini de çalıştırdığımız zaman, mesela şöyle hepsini çalıştırayım. Görüldüğü üzere özellikle history tablosuna bakarsak güzel bir şekilde loglama yapmakta ve önceki çalışmaya, daha doğrusu önceki e, verilerimize nazaran bir periyodik raporlama, periyodik zamansal raporlama bize sunmaktadır. Sonraki dersimizde biz buradaki zamanlara göre, yani buradaki periyodik zamanlara göre bir sorgulama mantığı ortaya koyacağız. Bunu da sonraki derste ele alacağız arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere diyorum.